Merhaba dostlar. Erzincan'da şurada bir mikroaktivite gözlemleniyor. Büyük deprem üretir mi? Burası 7'lik deprem üretmez. Yani şu bölge 7'lik deprem üretmez. Ama buradaki kılcal kırıkların ve toplam uzunluklarına da baktığımızda, yani birbirlerine ötelemesiyle yine 6'lar, 6.10'dakilere varabilecek depremleri üretebileceğini görüyoruz. Bunun sebebi arkadaşlar 1939'daki 7.10'da 9'luk ve 1992'deki 6.10'da 6'lık depremlerdir. Bu 6.10'da 6'lık deprem 39'un artçısıydı. Burada yerleşmeyi tamamladı. Ama o günden bugüne, yani 39'dan yılımıza 2024'e kadar biriktirmiş olduğu deformasyona bakarsak, çünkü ilk yırtılma buradan başladı. Ta 99'a kadar geldi değil mi? Çok uzun bir yeri yırttı. Yani 400 kilometreden fazla bir yeri kırdı. Özür dilerim, 900 kilometreden fazla bir yeri kırdı. Yani Kuzey Anadolu fayından bahsediyoruz. Ve bu deformasyon tekrardan buradan yırtılmaya başlayabilir. Nasıl başlar? Burada yine 1 ile 2 metre arasında, hatta 1,5 ile 2 metre diyelim, 1 demeyelim. Çünkü yıllık kayma hızını hesapladığımızda ortalama 6-6,5 arasında bir deprem üretme potansiyeline sahip burası şu an için. Küt diye bir 7'lik depremi burası tekrardan şu anda üretmez. Üretecek bir kapasitesi yok ama 6,5'ları üretir. Aradaki fark çok büyüktür. 6'lar 6,5'lar Erzincan'ı yıkar mı? Erzincan'ın yapı stoğu şu anda iyi çünkü zamanında çok yıkıldığı için temiz bir şekilde yenilendi diyebiliriz. Biraz daha Erzurum, Aşkale, Tercan fayı. Özellikle şurası arkadaşlar. Bu fay aslında böyle yukarı doğru gidiyor. Sadece kısa bir fay gibi görünmesin size. Uzun bir fay. Biz burası için biraz iyimser değiliz. 6'lar, 6,5'lar burada gelir. Burada da aktiviteler devam ediyor. Özellikle Doğu Anadolu zaten Türkiye'nin her yeri diyelim bir gerginlik bir söz konusu. Hemen olur, şu zaman olur falan diyemiyoruz. Erzurum fay zonu da yine aynı şekilde. Bakın Erzurum'a doğru gidelim. Erzurum fay zonu da yine aynı şekilde. Burada biz bakın çok büyük depremler yok. Burada yani 6.10'da 8'e kadar varabilecek. Hatta ve hatta biraz daha böyle Palandöken fayından aşağıya doğru, Ağrı'ya doğru gittiğimizde 7'leri bile üretebilecek faylarımız var arkadaşlar. Bunların zaten tekrar süreleri de, yıllık yamulma hızları da bunlar hepsi hesaplanıyor. Bunlar dolmuş ve büyük depremler üretebilecek faylar arkadaşlar. Herkes şimdi 7 su 7 su derken hep onu söylüyorum. Bakın 7 suda zaten yakın tarihte depremlerimiz mevcut. Bakın burası 7 su. Şu gördüğünüz yer 7 su arkadaşlar. Yani bu 7 su segment üzerinde ben şu anda yani 7'leri bulabilecek bir deprem olabileceğini zannetmiyorum. Çünkü orada bir deformasyon zaten bir şekilde enerji boşalmış. Yakın tarihte şu görmüş olduğunuz depremler yakın tarihte olmuş depremlerden bahsediyoruz. Yeşiller 4, sarılar 5 ve şu turuncu gördüklerinizde 6'lık depremler arkadaşlar. Bakın şöyle bir tıklarsam göreceksiniz. 6 ve üzeri depremler. Ya burada yeterince bir deşarj olmuş ama yine bizim şuradaki Bahçeköy fayı üzerinde olsun. Buradaki Nazımiye fayımız var. Bu Nazımiye fayı üzerinde olsun. Burada bu 7'leri bulabilecek depremler olur arkadaşlar. Çünkü çok kırıklı bir yapı birbirlerinin tetiklemesiyle burada bir atım olabilir. Bakın olabilir dediğim hemen şimdi olacak diye bir şey yok. Burada bu depremleri bekleyebiliriz.